GaN transistörler, güç elektroniğinde yüksek verimlilik ve kompakt tasarım arayan mühendisler için adeta biçilmiş kaftandır. En önemli avantajlarından biri, düşük iletişim direnci yani düşük RDS değeridir. Bu, devre üzerinden geçen akım sırasında daha az enerji kaybı ve daha az ısınma anlamına gelir. Sonuç: daha az soğutma ihtiyacı, daha küçük soğutucular ve daha uzun cihaz ömrü. GaN ayrıca olağanüstü anahtarlama hızına sahiptir. Bu sayede daha yüksek frekansta çalışabilir. Kullanılan endüktör ve kapasitör boyutları küçültülebilir. Bu hem devre kartı alanını azaltır, hem de sistemin toplam maliyetini düşürür. Düşük gate yükü, sürücü devrelerinin daha az enerji harcamasını sağlar. Ayrıca GaN transistörler, anahtarlama sırasında daha düşük elektromanyetik girişim üretir. Bu da sistemin elektromanyetik uyumluluğunu artırır. Tüm bu özellikler birleştiğinde, GaN transistörler hızlı şarj cihazları, veri merkezi güç modülleri, uydu elektroniği ve 5G baz istasyonları gibi alanlarda vazgeçilmez bir teknoloji haline gelir. Küçük boyut, yüksek hız ve yüksek verimlilik. GaN'ın en güçlü üçlüsüdür. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve elektroniğin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.